Merhaba arkadaşlar. Bugün size Virtual DJ 7'den sesimizi nasıl efekt olarak ya da sample ya da slogan olarak ekleyip müzik aralarından nasıl çalabiliriz, onu size göstermeye çalışacağım. Şunu öncelikle müzik şunu gibi programımızdır. Şunu kapatıyoruz. Öncelik olan bize lazım olan ses, yani sloganımız. Ne söyleyeceğiz, aralarına ne koyacağız. Şurada tıklıyoruz. Şuradan ses yaptığımız zaman hemen gördüğünüz gibi bir ses kaydedici bütün bilgisayarlarda bulunur. Bunu sağ tıklıyoruz. Masa üstüne gönder diyoruz. Şuradan masa üstüne gönder tıkladığımız zaman hemen masa üstüne gelir. Ama ben bunu yapmayacağım çünkü daha önce burada hazır olduğu için ben onu yapmayacağım. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bunu iki kere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ses kaydına başla diyor. Kayda başladık. Gördüğünüz gibi saniyeler başladı. Biz şu arada ne söylemek istiyorsak biz söylüyoruz ve bu kaydediyor. Yeterince söylediğimizi ya da söylemek istediğimizi bitirdiğimiz zaman ne oluyoruz? Bunu kaydı durduruyoruz. Hemen bize yön veriyor. Diyor ki nereye kaydedeyim? Masa üstünü seçiyoruz. Rahat bulalım diye. Ondan sonra bir isim veriyoruz. Ben şöyle bir de kısadan yapayım sadece göstermek amaçlı sizlere. Kaydet dediğim zaman gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Ne oldu? Bizim bununla işimiz bitti. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kullanmayacağım. Onun için ben daha önce burada gördüğünüz gibi loop ve efekt demişim. Bu daha önce kendim kullanıyorum. Daha önce hazırlamışım. Bunu sadece size göstermek amacıyla yaptım. Dolayısıyla bununla işimiz yoktur. Bunu siliyoruz. Burayı, bu dosyamızı açıyoruz. Programımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir isim verilmiş. Efekt sesim diye. Şurada hemen tutuyorum. Bastırarak program üstüne işte çalma bölümüne üstüne çekip bıraktığım anda gördüğünüz gibi çalmaya hazır. Şurası boş bölümdür. Şuraya kadar getiriyorum ve şu anda şeyim hazırdır. Çalmaya başlayacağım, bakacağız. Burada ne demişim? Önce onu bir dinleyelim.
Bob. Listen to DJ
Gördüğünüz gibi bunu demişim. Listen to, yani kendi sloganımı söyledim.
Bob. Listen to
Şimdi bunu bu arada yakalama, yani neresi hoşuma gitmiş, neresi gitmemiş, neresini şuraya sample'lere neresini ekleyeceğimi onu önce burada belirtmem lazım. Onun için başlangıcı in tıklayacağım bir kere, out'u da sonu, yani neresi başlangıç ve sonunu o araları tıklamam gerekir ki aynı yerde çalsın ki ben de bu söylediğim ya da söylemek istediğim şeyi buraya yakalayıp buraya ekleyebileyim. O şekilde şimdi bunu Göreceksiniz. Bunu şunu yapmaya çalışacağım. Siz de izleyin arkadaşlar.
DJ Bob. Listen to DJ Bob. Listen to DJ Bob. Listen to DJ Bob. Listen to DJ
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben çaldığım zaman şimdi bunlar in out yaptığım zaman 10 mesafede ne yapıyor? Buradan buraya sadece burayı çalabiliyor. Yani ileri geri gitmiyor. Ben istediğim şey şu anda oldu. Ne yapacağım? Şimdi ben bunu da yani hangi sesi oraya kaydetmek istediğimi şimdi bunu ben seçtim ve şimdi ne yapacağım? Buraya kaydedeceğim. Buraya kaydetmek için önce ne yapıyoruz? Bunu çalar. Şimdi birazdan size göstereceğim. Bunu player'e bastığım zaman bu çalmaya başlayacak. Buraya reach yapacağım. Bir kere bastığım zaman reach oluyor. Bunu yeterince sesini kaydettiğimi düşündüğüm anda bir kere daha reach yaptığım zaman bu kaydedici duracak. Ve bunu da yani yeterince ses kaydettiğim anda duracak ve izliyoruz nasıl olacağını.
Bob. Listen to DJ Bob. Listen to DJ Bob. Listen to
Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar yeterince ses kaydettiğimi düşünüyorum. Ve şimdi deneyelim bakalım nasıl olmuş, onu dinleyelim.
DJ Bob. Listen to DJ Bob.
Gördüğünüz gibi buraya sesimizi kaydettik. Yani sample bölümüne kadar getir ya da kanal 8 diyelim. Ha, siz nasıl şey etmek istiyorsanız. Şurası gördüğünüz burası 1'dir. Buradan başa kadar geldiğiniz zaman 12'ye kadar şey vardır. Sayı olarak geçiyor. Şimdi biz burada şunu şöyle bir şey söyleyeyim. Şurada buraya tıklıyoruz. Şurada çentikler var. Bu loop olarak bu çentikleri tıkladığımız zaman ne oluyor? Bunu devamlı habire durmadan bir kere F8'e bastırma.
To DJ Bob. Listen to DJ Bob.
Şimdi bu 8 kanal olduğu için bilgisayarımız üzerinden kısa yoldan
Listen to DJ Bob.
F8 olduğu için bilgisayarımız üzerinden kısa yoldan F8'e bastığımız anda şöyle yapayım. F8'e yaptığım anda gördüğünüz gibi kısa yolda bir kere bastığım zaman çalıyor.
To DJ Bob.
İkinci kez bastığım zaman duruyor. Ya da mouse'la da yapabilirsiniz.
To DJ Bob. Listen to DJ
Gördüğünüz gibi o bu şekilde oldu. Şimdi olur da siz isterseniz ya işte ben bunu devamlı çalmasını değil de ben bir kere basayım çalsın, durmasını ben durmadan kendisi dursun. Onu da yapmak istiyorsanız bu sefer bu loop bölümünde gelip bu çentikleri pasifleştirdiğiniz zaman ne oluyor görüyoruz, dinleyeceğiz şimdi.
DJ Bob. Listen
Gördüğünüz gibi bir kere çaldı ve durdu. Yani tekrarlamadı. Ne yapıyoruz burada? Onu artık ben ne yapıyorum? Ben devamlı çalsın. Yani kendim başlatıp kendim durdurmak istiyorum. Kısa yoldan F8 ile bu oluyor. Kanal 8 olduğu için bilgisayarın üzerinde klavyenin üzerindeki F8 kısa yolla bunu yapabilirsiniz. Bir kere bastığınız zaman
to DJ Bob. Listen
çalıyor. İkinci kere bastığınız zaman duruyor. Aynı şekilde mouse için de geçerlidir. Şimdi kaldı ki biz bunu yaptık, kaydettik. Biz şu anda kaydettik bu bilgisayar, bu program ya da bilgisayarımızı kapatıp açtığımız zaman şu şuradan gider. Kaydettiğimiz şey tekrar geri gider. Bunu geri gitmemesi için ne yapıyoruz? Ve şuraya geliyoruz.
Save yapıyoruz. Buraya geldi. Şimdi direkt kaydet yaptığımız zaman bu şekilde kaydeder. Ama biz şuraya isterseniz ben şöyle bir şey, burada gördüğünüz gibi şu altlarda eklemişim kanallar, hepsi hemen doldurmuşum. Bir tanesi boş kalmış. Burayı size buradan size göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya ne yapıyorum? Burada sample 8 yazıyor zaten. Burada ne yapıyorum? Benim sesim diyorum. Benim ses olarak söylesem de yeterli olur. Burada kaydettiğim zaman gördüğünüz gibi isim değişti şurada hemen ve şeyimiz de loop'umuz da kaydedilmiş oldu. Yani biz bu bilgisayarı da kapatsak da başka arada zaman geçip bir daha açtığımızda bu şeyimiz burada sesimiz buradan gitmez. Ha olur. Biz bu loop'u değiştirmek istiyoruz. Başka bir şey yapmak istiyoruz dediğimiz zaman tekrar aynı şekilde biz bunun üzerine bir daha yaptığımız zaman bu gider, yeni eklediğimiz o yerine gelir. Yani bunu da bu şekilde bilelim arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız onu size göstermeye çalışacağım. Yani müzik aralığında nasıl olur? Programımızı bir daha küçültüyorum ki kısa yoldan sürükleme yapayım daha hızlı olsun diye. Hani zaman açısından. Çünkü internete yüklemek için bayağı şey oluyor. Zor oluyor. Şimdi ne yapıyorum? 130 PM bir parça, yani PM demek müziğin hızı demek. Şuradan ekliyorum. Şimdi şöyle bir şey. Bunu müziği çaldığımız zaman şuradaki eklediğimiz sample ile müziğin hızına göre bunlar hareket, yani çalmaya başlar. Onun için şimdi şöyle bir şey düşünün. Başta çaldığım zaman düşünün, görün nasıl çaldığını. Müzik çaldıktan sonra bir daha bunu sloganımızı çalmaya başladığı zaman aradaki şey göreceksiniz. Hani müziğin hızına göre ayarlıyor otomatik olarak. Şimdi dinleyelim. Bu müziğimizdir. Hızını gördünüz. Ve bu sefer bizim sloganımıza bakalım.
DJ Bob. Listen to
Gördüğünüz gibi arada bayağı hani yavaş ve hızlı şey farkı vardır. Şimdi müzik çalalım sonra nasıl mesela örneğin bir DJ olarak bunu nasıl bir şeyde yapar? Öncelik diyelim şöyle ne yapıyoruz? Önce sloganımızı yapıyoruz.
DJ Bob.
Müziğimizi çalmaya başlıyoruz.
Listen
DJ Bob. Listen to DJ Bob. Listen to DJ
Ya da şöyle bir şey söylüyorum. Önce yaptım.
to DJ Bob. Listen to
Durdur ve müziğini başlat. Ondan sonra bu sloganımızı arada yapmak istiyorsak, bu müziğimizi, sloganımızı müziğin arasında yapmak istiyorsak artık müziğin hızına göre bu söylenir. Onun için ve müzikten çok az ses çıkıyorsa, müzik sesi yüksekse, sloganımız azsa ne yapıyoruz burada? Volume'dan müzik sesini hafiften kısıyoruz ki burada yaptığımız sloganımız öne çıksın diye. Yani dinletebilelim şeklinde. Onun için ne yapıyoruz? Şimdi dinleyelim.
Gördüğünüz gibi sesini biraz kısalttık ve şimdi sloganımızı arada koyalım. Bakalım ses şeyini, yüksekliğini görelim.
Listen to DJ Bob. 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 Listen to DJ Bob.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oluyor. Size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. İleriki videolarımızda da müzik aralarına ya da müzik üstüne, yani parça çaldığı zaman ve müziği daha da ritim ya da bas ya da ne bileyim sampler eklemek için müzik aralarından neresi hoşumuza gitti onu koparıp başka bir müziğe parça ilave edeceğimizi nasıl yapılacağını onu size ileriki videolarımda göstermeye çalışacağım tekrar. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar.